Gözlerini kapatabilirsin. 4 4 nefes alacağız. 4 3 2 1 Ver nefes. 3 2 1 Al nefes. 3 2 1 Ver nefes. 3 2 1 Al nefes. 3 2 1 Ver nefes 3 2 1 Al nefes 3 2 1 Ver nefes 3 2 1 Al nefes 3, 3 2 1 Ver nefes 3 2 1 Al nefes 3 2 1 Ver nefes 3 E okay.